Anlaşması bin dokuz yüz yetmiş yılında yürürlüğe girmiş. Burada daha e, paranın devalüe edilebildiği, daha esnek anlamda bir kur politikası e, güdülmüş. Ve ticaret bu şekilde e, yapılmaya çalışılırken yavaş yavaş bunun da yetmediği, işlem hacimlerinin artmaya başladıkça piyasalarda yetmediği ortaya çıktıktan sonra para birimlerinin özellikle dolara olan bağımlılığını azaltmak için, yani diğer para birimlerinde de işlem hacimleri arttığı için de e, European Joint Float sistemi oluşturulmuş yetmiş ikide ve daha sonra yetmiş üç yılında e, tüm bu anlaşmaların geçersiz olmasından sonra, yani yetmiş ikiye kadar olan süreçte esnek kur sistemi uygulanmakta ve yetmiş üç yılın sonundan sonra da artık tamamen dalgalı kura geçerek, yani para birimlerinin konvertibil hale getirilmesi ve e, kolayca e, alınıp satılabilmesi e, uygulaması gerçekleştirilmiş. İşte Forex piyasasının başlangıcı da bu nokta. Yani siz bir döviz büfesine gittiğinizde dolar almak istiyorum dediğinizde işte Türk lirasını veriyorsunuz, doları alıyorsunuz. Ne bileyim, aynı şekilde euro dolar için de geçerli bu. Ee, işte bu bireysel olandan da yapılabildiği gibi ticari bankaların da yaptığı aralarındaki işlemler yavaş yavaş bu forex piyasasını geliştirmeye başlamış. bin dokuz yüz yetmiş üç yılı zaten bunun başlangıcı olarak söylenebilir. Buradan neden forex? Ona biraz değinmek istiyorum. Şimdi forex piyasası yetmiş üç yılından bugüne kadar gelişim gösterdi, tamam. Ee, yavaş yavaş ticari bankalar önce buna başladılar. Ee, bankalar arası işlemleri gerçekleştirmek için. Ee, daha sonra işte büyük yatırım fonları, hedge fonlar, e, para alışverişlerinde bu forex piyasasını kullanmaya başladılar. Ve yavaş yavaş teknoloji ilerledikçe, yani bilgisayarlar daha fazla e, hayatımıza girmeye başladıktan sonra yavaş yavaş bu işlemleri bireysel kullanıcılar da yapmaya olanak sağladı e, teknolojik gelişmeler. Ve bu anlamda da işte dünyada, işte Türkiye'de az önce konuştuk, iki bin on bir yılında düzenlemesi yapıldı. otuz Ağustos iki bin on birde S P K mevzuatıyla başladı. Ee, dünyada çok daha önceden zaten bu e, düzenlemeler yapılmıştı. Bu yüzden de forex piyasası bireysel yatırımcıların da yoğun olarak işlem yapabildiği bir alan haline geldi. Buradan bağlayacağım. E, Forex'in avantajları, yani neden Forex diyoruz? Birincisi işlem ücreti. Forex piyasasında işlem yapılmak için ekstra ücret ödemiyorsunuz. Yani bir platformu açtığınızda, bir pariteyi gördüğünüzde, ben bunu işlem yapmak istiyorum dediğinizde, tuşa bastığınızda hiçbir işlem ücreti talep edilmeden bu işlemi açmış oluyorsunuz. Yani burada sadece sizin katlanacağınız şey bir alım satım arasındaki fiyat farkı olacak. Yani bunu bir döviz büfesine gittiğinizdeki hani alış ve satış fiyatı arasındaki fark olarak da algılayabilirsiniz. Yani atıyorum iki doksan sekiz ise alış, iki doksan sekiz otuz ise satış. İşte aradaki fark spread oluyor. Siz bu işlemi açtığınızda aradaki fark kadar işleminiz eksiden başlıyor. Sadece buna katlanıyorsunuz. Yani bununla ilgili başka ücret ödemiş olmuyorsunuz. Sadece bu fark maliyet oluyor.
E, fiyatlar, dünyanın her yerinde fiyatlar aynıdır. Evet öyledir. Mesela dolar, yani dünyada işlem gören bir para birimi olduğu için e, o yüzden de siz bir Amerika'da olsanız doların fiyatını gördüğünüzde bir piyasada baktığınızda e, işlem platformunda, Türkiye'de baksanız aynı değeri göreceksiniz. E, ortak fiyat olarak ilerler. Var olan fiyatlar istenen herhangi bir hacimde ve anında işlem yapılabilir. Bu zaten e, mevcut paranıza göre yapabileceğiniz işlem e, hacmi olarak da düşünülebilir. Yani paranız ne kadarsa, ne kadar dolar alabiliyorsanız, bunu ne kadar daha sonra tekrardan Türk lirasına çeviriyorsanız, yine tekrardan dolar nasıl alabiliyorsanız bu oluşan işlem hacmi oluyor. Tabii elinde bulunan e, bakiye kadar bunu gerçekleştirebiliyorsunuz. Piyasanın yönü, e, yapılan analizler sonunda döviz ya da emtia fiyatının yükseldiğini düşünen yatırımcı fiyatların düşeceği yönünde işlem yaparak değer kayıplarından kazanç sağlayabilir. İşte forex piyasasının en önemli özelliği bu. Yani basit anlamda ilk olarak düşünecek olursak budur. Yani mesela siz dolar aldınız diyelim, döviz büfesine gittiniz, böyle bir örnek vereyim. Aldığınız doları elinizde tutuyorsunuz. Doların değeri düştü. Ne oldu? Siz bunu bozduğunuz zaman zarar edeceksiniz. Ama forex piyasasına girip de bu işlemi satış butonuna basarak eğer düşeceğini tahmin ediyorsanız, böyle bir düşünceniz varsa, tabii bunlar analizler neticesinde olacak şeyler, bakacağınız şeyler. Siz o satış işlemine bastığınızda o satış işleminden eğer düştükçe, fiyat daha geriye geldikçe siz bu işten kazanç sağlamaya başlayacaksınız. O yüzden de e, Forex'in en önemli avantajlarından bir tanesi de burada bu oluyor. Evet, yüksek likidite. Az önce bahsettim. E, Forex dünyanın en likit piyasası ve e, günde yaklaşık altı trilyon dolarlık bir işlem hacmi var ki bu zaten gitgide de artıyor yavaş yavaş. E, biliyorsunuz artık iyice küresel, global bir dünya haline geldik ve işlem hacimleri e, gittikçe artıyor bu yüzden. Bu yüzden de altı trilyon dolar burada kalmayacak, gitgide de artan e, rakamlara doğru gidecek diye söyleyebilirim. Burada Forex'in bir diğer avantajı da e, ülkelerin işte belli işlem saatleriyle sınırlanan finansal finans piyasalarının aksine Forex'te yirmi dört saat beş gün boyunca işlem yapabiliyor olmanız. Ya buna şöyle bir örnek vereyim. Atıyorum gram altın almak istiyorsunuz mesela. Mesela bir bankaya gittiğinizde gram altını saat altıdan sonra alamazsınız. Yani piyasa kapalı, banka kapandığı için bunu alamazsınız. Ama siz eğer bu gram altına yatırım yapmayı çok istiyorsanız eğer saat dokuzda, saat onda da gram altında e, yaptığınız bir analizle ya da beklentiniz yönünde işlem açarak buradan e, gram altını alıp ya da satabilirsiniz. Yani bu da zaten işte
Yani şey aslında Amerikan borsaları kapanana kadar piyasalarda aktivite devam ediyor.
aynen.
Amerikan borsası da işte bizim Türkiye saatiyle on bir buçuk gibi kapanıyor. O zamana kadar piyasalar canlı.
Aynen öyle. Ee, işte yönetim ve takip kolay. Yani Forex'in bir diğer